Arkadaşlar yeni bir deneme sınavında coğrafya soru çözümüyle yine karşınızdayız. Bu seferki denemenin soruları gerçekten çok kolay olmuş. Umarım hepiniz fullersiniz. Hepinize başarılar dilerim. 6. soruda yeryüzünde bir bölgenin ekvatora ve başlangıç meridyenine göre belirlenen konumuna matematik konum denir. Gençler öncelikle şunu hatırlayalım. Coğrafi konum biliyorsunuz özel ve matematik konum olmak üzere kendi arasında ikiye ayrılır. Yalnız her ikisinin de ikinci isimleri var. Bunları bilmek zorundayız çünkü sorularda zaman zaman karşımıza geliyor. Özel konumun diğer ismi göreceli konum, matematik konumun diğer ismi ise mutlak konumdur. Tekrar ediyorum. Özel konumun diğer ismi göreceli konum, matematik konumun diğer ismi ise mutlak konumdur. Buna göre şekildeki taralı bölgenin matematik konumu ile ilgili olarak aşağıdakilerin hangisi söylenebilir? Arkadaşlar enlemlere baktığımızda eğer rakamlar aşağıya doğru büyüyorsa kesinlikle güney yarımkürede, rakamlar yukarıya doğru büyüseydi kuzey yarımkürede olurdu. Boylamlara baktığımız zaman rakamlar Greenwich'in sağına doğru büyüyorsa kesinlikle Greenwich'in doğusunda, rakamlar sola doğru büyüseydi kesinlikle Greenwich'in batısında olacaktı. Doğal olarak taralı alana baktığımız zaman güney yarımkürede ve Greenwich'in doğusunda olduğunu görüyorsunuz. Nerede bu özellik var arkadaşlar? Dikkat edelim. Güney yarımkürede ve doğu boylamlarında, yani doğru cevap Denizli'dir. Arkadaşlar 7. soruda yukarıda bazı özellikleri verilen iz düşüm projeksiyon yöntemleri aşağıdakinin hangisine doğru olarak eşleştirilmiştir diye soruyor. Birincide bu projeksiyon yöntemiyle yapılan haritalarda ekvator çevresi doğruya en yakın şekilde çizilir. Ekvatordan kutuplara doğru gidildikçe bozulma artar. Gençler, ekvator ve çevresini en az hatayla gösteren projeksiyon hangisiydi? Silindirik projeksiyon. O halde Adana, Bursa ve Denizli seçenekleri gitti. İki tane seçeneğimiz kaldı. İkinci öncülde bu projeksiyon yöntemiyle yapılan haritalarda en az hatayla gösterilen yer kutuplar ve çevresidir. Dar yerleri ve kutuplara yakın yerleri en az hatayla gösteren düzlem projeksiyondur. Ve cevap çıktı ama yakasını bırakmıyoruz. Üçüncü öncülde ise bu yöntemle çizilen haritalar orta enlemler ve çevresindeki alanları doğruya en yakın gösterir. Orta enlemlerden uzaklaştıkça bozulma artar. Yani orta kuşağı, ılıman kuşağı en az hata payıyla gösteren projeksiyon ise konik projeksiyondur. Doğru cevap o halde Ceyhan'dır. Arkadaşlar 8 soruda iki su kütlesini birleştiren doğal su yollarına boğaz, iki su kütlesini birleştirmek için insanlar tarafından açılan su yollarına ise kanal denir. Gençler, boğazla kanal arasındaki fark hatırlayalım. Boğaz doğaldır, kanal ise insan yapımıdır.
Buna göre su yollarından hangileri boğaz, hangileri ise kanaldır diye sormuş. 1. Bering boğazdır. 2. Hürmüz boğazdır. 3. Kiel kanaldır. 4. Korint kanaldır. Bu söylediklerimiz arkadaşlar Adana seçeneğinde var ve doğru cevabımız Adana'dır. 9. soru yine Türkiye'de görülmeyen toprak türleri sorulmuş. Arkadaşlar yukarıdaki toprak tiplerinden hangileri Türkiye'de görülmez? 1. Çernozyum toprağı. Erzurum, Kars çevresinde parçalı olsa da var. 2. Terrarosa toprakları Akdeniz ikliminin görüldüğü yerlerin en yaygın görülen toprak türüdür. Bu da var. 3. Çöl toprağı ve 4. Tundra toprağı. Bu ikisi Türkiye'mizde yok. Bu yüzden 3 ve 4 yani 9. soruda doğru cevap Edirne'dir arkadaşlar. Evet arkadaşlar 10. soruda yukarıdaki haritada numaralandırılan bölgelerin hangilerinde görülen iklimlerin yağış rejimleri düzenlidir? Gençler, dünya üzerinde yağış rejiminin düzenli olduğu iki iklim var. 1. Ekvatoral iklim. Ne var kardeşim orada? 1. İkincisi ise ılıman okyanusal iklim ki 3 numaralı merkezin yani Kuzeybatı Avrupa'nın görüldüğü yer. 1 ve 3 yani doğru cevabımız Bursa'dır. Arkadaşlar kolay gelsin. Hepinize başarılar dilerim.